Arkadaşlar tekrar merhaba. Türkçe bilmeyen Türkçe öğretmeniyle Türkçe dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz cümlenin öğeleri. Cümlenin öğeleri dendiği zaman hemen şunu biliyoruz. Önemli bir konu. Hemen hemen bütün sınavlarda karşımıza çıkıyor. Mutlaka sorunun geldiği bir yer. Cümlenin öğelerini şöyle karşımızdaki tablodan inceleyecek olursak iki temel başlık altında inceliyoruz. Bunlardan birincisi temel öğeler, diğeri ise yardımcı öğeler. Temel öğelerimiz yüklem ve özne iken yardımcı öğelerimiz nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümlecinden, edat tümlecinden oluşuyor. Dikkat ederseniz edat tümlecine bir soru işareti bıraktık. Gerekçemiz ise bununla ilgili kimi kaynaklar e, zarf tümleci içerisinde kabul etme rivayeti var. Yeri geldiği zaman buna birlikte değineceğiz. Tabii konuya geçmeden önce bu konuda başarılı olabilmenin temel koşullarından birisi söz öbeklerini tanıyabilmektir. Ne demek söz öbekleri? Arkadaşlar tamlamalar örneğin. Gerek isim tamlamaları gerekse sıfat tamlamalarına hakim değilsek bu konuda başarı şansımız düşüyor. Aynı şekilde ikilemeler, deyimler, eylem öbekleri ve fiilimsi öbekleri için aynı şey geçerli. Şayet biz bu konularda eksiksek cümlenin öğeleri konusuna biraz daha e, dikkat etmemiz gerekir diyelim. Ve hemen hemen yavaş yavaş konumuza başlayalım. Şimdi az önce bunlar ne demeye çalıştım? Neden bu konulara hakim olmamız gerekir? Birlikte örnekler üzerine görmeye çalışalım. Bakın ilk maddemiz cümlenin öğeleri konusunda söz öbekleri tek öğedir. Cümlenin hangi öğesi olursa olsun bölünemezler. Nasıl yani? Örneğin uzun ve yorucu bir yoldan geldim diyen bir insan. Bakın bu bizim geldim yüklemimiz olacak. Gelen kim? Ben geldim. Ben nereden geldim dediğimiz zaman uzun ve yorucu bir yoldan. Bunun tamamı benim dolaylı tümlecim. Ve dolaylı tümlecim bir sıfat tamlamasından oluşmuş. Ve bu tamlamanın bir sözcüğünü bile çıkaramam. Tüm bu tamlamayı biz yer yön tamlayıcısı yani dolaylı tümleç olarak kabul ediyoruz. Aynı şekilde uzun ve yorucu bir yol bizi bekliyor dediğimiz zaman bekliyor yüklem. Bekleyen ne diye sorduğumuz zaman uzun ve yorucu bir yol. Bu kez özne görevinde kullandı tamlamam. Yine sıfat tamlamam bu kez özne olarak kullandı. Ben bu öğelerimi ne yapamam? Kesinlikle bölemem. Üçüncü örneğimize baktığımız zaman bizi bekleyen uzun ve yorucu bir yoldu dediğimiz zaman bakın uzun ve yorucu bir yoldu. Sıfat tamlaması bu kez yüklem görevinde kullanılmıştır. Sadece sıfat tamlaması da demeyelim söz öbekler derken. Aynı şey isim tamlaması için de geçerli. Bakın en son örneğimize. Çocuklar kapının paslanmış tokmağını sökmüş dediğimiz zaman sökmüş yüklem. Söken kim? Çocuklar öznemiz olacak. Neyi sökmüş? Kapının paslanmış tokmağını. Tokmak neyin tokmağıymış? Kapının. Bu anlamda bu bir isim tamlamasıdır ve benim nesnem isim tamlamasından oluşmuş. Sonuçta tamlamamı oluşturan bütün öğeler tek bir öğe olarak ne yapılır? Kabul edilir dedik. Tabii tamlamalar dışında dikkat etmemiz gereken, üzerinde durmamız gereken bir başka şey de arkadaşlar fiilimsiler. Çünkü fiilimsi konusundan hatırlarsanız fiilimsiler bulunduğu cümlede yan yargı yani yan cümlecik oluşturur.
Ve bu yan yargı, yan cümlecik oluşurken bir bakıma yükleme kafa tutar. Çünkü biz neyi biliyoruz? Bütün öğeler yükleme hizmet eder. Bütün öğeler yükleme bağlanabilmelidir. İşte bu fiilimsiler bulunduğu cümlede kendi çetelerini oluştururlar. Yani tıpkı bir yüklenmiş gibi davranıp kendi özüne, kendi nesne, kendi zarflarını oluşturmaya çalışırlar. Ve biz bu fiilimsilerin tamamını elemanlarla birlikte tek bir öğe olarak kabul etmeliyiz. Nasıl mı? Hemen örneğimizde görmeye çalışalım. Diyor ki kardeşim geçen yıl tatile bizi götürmeyince bu yıl dayım götürdü. Bakın götürdü yüklemimiz olacak. Götüren kim? Dayım öznemiz olacak. Ne zaman götürdü? Bu yıl zarf tümlecimiz olacak. Niçin götürdü dediğimiz zaman kardeşim geçen yıl tatile bizi götürmeyince. Bakın bunun tamamı benim yine zarf tümlecimi oluşturur. Ve zarf tümleci oluşurken şimdi burada bir zarf fiil öbeğimiz var arkadaşlar. Şimdi hep birlikte görelim. Kardeşim götürmüş mü? İşi yapan kardeşim mi? Hayır. Kardeşim götürmemiş. Geçen yıl götürmemiş. Tatile götürmemiş ve bizi götürmemiş. Şimdi özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bakın buradaki kardeşim benim yan yargımın yani fiilimsimin öznesidir. Kardeşim götürmemiş. Ne zaman götürmemiş? Geçen yıl. Benim yine aynı şekilde arkadaşlar geçen yıl götürmemiş. Yine benim yan yargımın zarf tümleci olur. Nereye götürmemiş? Tatile. Yan yargımın dolaylı tümleci olur. Neyi kimi götürmemiş? Bizi. Yan yargımın yani fiilimsinin ne olur arkadaşlar? Fiilimsinin nesnesi olmuş. Dikkat edin, benim buradaki fiilimsim temel yargının yani yüklemden bağımsız hareket etmeye çalışıyor. İşte biz öğeleri bulurken özellikle bu yan yargının yani fiilimsinin öğeleriyle temel yargının yani yüklemin öğelerini zaman zaman birbirine karıştırabiliyoruz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. O yüzden fiilimsilerin oluşturduğu söz öbekleri bizim açımızdan önemli. Bu gibi durumda ne yapacağız arkadaşlar? Bütün e, fiilimsinin bütün öğelerini tek bir öğe olarak ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Bu örnek kullanımda benim neyim olur? Zarf tümlecimi oluşturur dedik. İkinci örneğimize bakalım. Bugün insanı sevmek en büyük yetenektir dediğimiz zaman. Bakın en büyük yetenektir bizim yüklemimiz. E, en büyük yetenek olan ne? Bugün insanı sevmek. Bakın bugün sevmek, insanı sevmek. Benim yan yargımın elemanlarını görüyor musunuz? O yüzden isim fiil öbeği, şuradaki isim fiil öbeği benim hangi görevde kullanmış? Özne görevinde kullanmış diyoruz. İşte cümlenin öğeleri konusunda en çok dikkat etmeniz gereken yerlerden birisi de bu arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş konumuza başlayalım. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra gelelim cümlemizin patronuna. Yüklem. Nedir yüklem? Daha doğrusu yükleme geçmeden önce şunu biliyoruz. Cümle bir duygu, bir düşünceyi, bir olayı, bir haberi, bir bilgiyi aktarmak amacıyla belli kurallar halinde bir araya gelmiş söz dizisinden oluşan yargıya denir. Bu anlamda yüklem bu cümlenin patronudur arkadaşlar. Nedir peki? Cümlede işi, oluşu, hareketi ve durumu bildirir diyoruz. Ne demek bu? Cümlede işi, oluşu, hareketi, durumu bildirir. Yani ben, patron benim. Ben ne söylersem bu olur.
Ve bütün elemanlar bana hizmet etmek zorundadır diyor. Aynı zamanda asıl yargı birimidir. Ve burada bir notumuz var. Yüklemsiz cümle yani yargı olmaz diyoruz. Yüklemsiz cümle yargı bildirmez diyoruz. Nasıl oluyor bu? Hemen örneklerimiz üzerinde var. Örneğin şu anki örneğimize bakalım. Bu konuyu arkadaşıma dün açtım dediğimiz zaman bakın bu cümledeki asıl yargı, asıl ileti, asıl bilgi ne? Açmak eyleminin gerçekleşmiş olması. Açmak eylemi gerçekleşmemiş olmasaydı bu yargı, bu cümle oluşmazdı. Ve asıl iletim budur arkadaşlar. O yüzden ben burada, burada bu eyleme ne diyorum? Yüklem diyorum. İspatını da şöyle yapabilirsiniz. Bakın diğer öğeleri çıkaralım. Mesela neyi? Bu konuyu. Bu benim sıfat tamlama. Sıfat tamlama çıkarayım. Sadece şu kısmı okuyalım. Arkadaşıma dün açtım. Hala bu bir cümle mi? Evet. Hala bir cümle. Arkadaşıma çıkaralım. Dün açtım. Hala yargı bildiriyor mu? Evet. Dünü çıkaralım. Açtım. Bakın açtım, açtım. Tek başına açtım, tek başına bile olsa yargı bildiriyor. Bir başka örnekle ifade etmeye çalışalım. Kimse yokmuş evde cümlesine. Bakın yokmuş benim yüklemim. Aynı şekilde evdeyi çıkardık. Kimse yokmuş. Hala yargı bildiriyor. Kimseyi de çıkaralım. Yokmuş. Tek başına kimse evde olmadan da yargı bildirebilme yeteneğine sahip olduğu için yokmuş benim neyimi oluşturuyor? Yüklemi oluşturuyor diyoruz. Demek ki yüklem cümlenin yargı birimidir. Yüklemsiz cümle olmaz ve diğer tüm elemanlar, tüm öğeler cümleme, yükleme sağlıklı bir şekilde bağlanabilmeli ve yükleme hizmet etmeli diyoruz. Arkadaşlar iki tip yüklemimiz var. Bu da önemli. Çünkü yüklem dendiği zaman çoğunlukla çoğumuzun aklına çekimli fiillerden oluşan yargılar gelir. Çekimli fiillerden. Evet, çekimli fiillerden oluşabilir. Ama aynı zamanda aynı zamanda isim de bildirebilir. İsim soylu sözcüklere ek fiil getirerek de biz yüklemi oluşturabiliriz. Ve ilk yüklem çeşidimiz, ilk tipimiz çekimli fiillerden oluşan yüklemler diyoruz. Şimdi örneklerimize hemen bakalım. Şimdi dağlarından mor, mor sümbül açmıştır diyen bir insan açmıştır yüklem. Arkadaşlar bu cümlede asıl ileti, asıl haberimiz nedir? Açmıştır. Açma işi olmasaydı, yani mor sümbüller açmasaydı bu yargı oluşmazdı. Ve asıl ileti bu olduğu için benim bu cümlemdeki açmıştır sözcüğü yükleme oluşturuyor. İkinci örneğimize bakalım. Bütün yarışmacıları tebrik ettik diyor cümlem. Bakın buradaki asıl ileti, asıl haber nedir? Tebrik etmek. Tebrik ettik, yüklem. Tebrik etmeseydik bu cümle oluşmazdı. Sağlamasını yapalım arkadaşlar. Mesela bütün yarışmacıları çıkaralım. Tebrik ettik. Tek başına yargı bildiriyor. Burada tebrik etmenin de bir fiil öbeği oluşturduğunu biliyoruz değil mi? Ad artı yardımcı eylemden oluşan fiil öbeğini oluşturduğunu biliyoruz. Bu anlamda bunu bölebilir miyiz? Hayır, bunu bölemeyiz.
Bunu da hatırlamış olduk. Biri bu çocuğa göz kulak olsun. Yüklem ne diyeceksiniz? Tabii ki olsun değil, kulak olsun da değil, göz kulak olmaktır. Çünkü yüklem neden oluşmuş arkadaşlar? Yüklemin bir deyimden oluşmuş. Deyimleri hatırlayalım. Birden çok sözcükten oluşup bir yargıyı, bir durumu, bir kavramı karşılardı. Yani birden çok kelime bir araya geliyor, bir varlığı karşılıyor. Karnı zil çalmak, karın, zil, çalmak kelimelerinden oluşurken aslında sadece bir hareketi anlatıyor. Acıkmak. O yüzden üç kelimeden oluşsa bile biz onu tek yargı olarak kabul ediyoruz. Tıpkı göz, kulak olmak kelimelerden oluşan göz, kulak olmak kelime, e, deyiminde olduğu gibi. Göz, kulak olmak ilgilenmek anlamında tek bir işi bize anlatıyor. O yüzden deyimleri bölemem. Deyimler bir söz öbeğidir. Tamamına ben ne dedim? Yüklem dedim. Hatta şöyle bir örnek, e, alttaki örneğimize bakacak olursak şunu görüyoruz. Herkes elini taşın altına ya da elini taşın altına koymalısın dediğimiz zaman bakın bunun tamamı benim neyimi oluşturur? Yüklemi. Çünkü yüklem deyimden oluşmuş. Deyimler bir söz öbeğidir ve deyimleri bölemeyiz. Tamamına yüklem demek zorundayız. Beni affedin bugün dediğimiz zaman bakın asıl ileti, asıl yargı nedir? Affetmek. O zaman affetmek burada benim neyimi oluşturur? Yüklemimi oluşturur dedik. İşte arkadaşlar cümlede birinci tip yüklemimiz çekimli fiillerden oluşan iş, oluş, hareket bildiren kelimeler diyoruz. İkinci tip yüklemimiz ise ki en çok zorlandığınız yer burası arkadaşlar. Ad soylu sözcüklere ek fiilin getirilmesiyle oluşan yüklemler. Nasıl oluyor bunlar? Ek fiil almış ad soylu kelimelerden oluşuyor. Ve bunlar arkadaşlar bakın fiil cümleleri iş, oluş, hareket bildirirken bunlar ne bildiriyor? Durum bildiriyor. Onlar iş, oluş, hareket bildirirken bunlar durum bildirir. Şimdi bakalım örneklerimize. İlk örneğimiz. Diyor ki bugün hava çok güzeldi. Arkadaşlar burada asıl ileti ne? Tabii ki güzeldi. Güzel olmasaydı bu cümle oluşur muydu? Hayır. Burada asıl ilettiğimiz mesaj havanın güzel olması. O zaman ben buradaki güzel diye yüklem dedim mi? Dedim. Ve şimdi yükleme bakalım. Yükleme bakalım. Yüklem çekimli fiilden mi oluşmuş? Hayır. Anlamlı en büyük birime bakıyorum. Güzel. Güzel anlamlı en büyük birimi oluştuğu için ve mek makı almadığı için ben buna ne diyorum arkadaşlar? İsim soylu kelime. İşte bu isim soylu kelime ise şu parçada da ne demiştik? Ek fiil demiştik. Demek ki yüklem isim soylu kelimelerden de oluşabiliyormuş arkadaşlar. Acaba doğru tespit ettim mi ben yüklemi? Bazen karıştırabiliyoruz. Yine hatırlayalım arkadaşlar. Mesela bugünü çıkarın. Hava çok güzeldi. Hala yargı bildiriyor. Havayı çıkaralım. Bugün çok güzeldi. Hala cümle niteliği taşıyor. Çoku çıkaralım. Bugün hava güzeldi. Hala yargı bildiriyor. Peki güzeli çıkarın. Bugün hava çok. Dikkat ederseniz arkadaşlar yargı bildirmiyor. Güzeli çıkardığınız zaman bugün hava çok. Çok ne? O yüzden yüklemi ben ne yapmışım? Doğru tespit etmişim. Güzeldi benim neyimi oluşturuyor? Yüklemimi oluşturur dedik.
İkinci örneğimize bakalım. Biraz param vardı cüzdanımda dediğimiz zaman. Nerede para varsa bilmiyorum. Biraz param vardı cüzdanımda. Bakın burada asıl bilgi nedir? Paranın var olması değil mi? Vardı yüklem. Bu benim yine yüklemi oluşturuyor. Ve var sessiz bir sözcük ama burada yokun karşıtı olarak isim soylu kelimeden oluşmuş. Süt ılık ılıktı dediğimiz zaman bakın ılık ılıktı benim neyim arkadaşlar? Yüklemim. Şu arada şunu da hatırlayalım. Bu tip yüklemler neyi bildiriyor arkadaşlar? Durum bildiriyor. Durum. Ne demek durum? Hemen örneğimize bakalım. Bir insan size süt ılık ılıktı derken sütün durumu hakkında bize bilgi vermiyor mu? Bugün hava çok güzel derken havanın durumu hakkında bize bilgi vermiyor mu? Evet. Demek ki isim cümleleri ne bildiriyormuş arkadaşlar? Durum bildirir diyoruz. Şimdi dördüncü örneğimize bakalım. Küçük kardeşim mavi gözlüydü. Bakın yüklem ne bu kez? Mavi gözlüydü. Neden? Bu bir sıfat tamlaması. Sıfat ve isimden oluşan sıfat tamlaması. Tamlamalar bölünebilir mi? Hayır. Bunun tamamına ben ne demek zorundayım? Yüklem demek zorundayım. Evimizin arka bahçesindeyiz. Bakın tamlamalar dediğimiz zaman sadece aklımıza sıfat tamlaması gelmiyor. Aynı zamanda isim tamlaması da geliyordu. Örneğin diyor ki evimizin arka bahçesindeyiz. Bakın evimizin bahçesi. Bahçe kimin bahçesiymiş? Evimizin. Araya bir de sıfat almış. Bu bir isim tamlaması ve isim tamlamasının tamamına ben ne demek durumdayım? Yüklem demek durumundayım. Çünkü bu tamlamalar bölünemez diyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ifade edeyim. Özellikle isim soylu bu tip yüklemleri bulmakta zorlanıyorsunuz. Ee, bunu e, birazcık daha üzerine çaba sarf etmek, uğraşmak size e, avantaj sağlayacaktır dedik. Şimdi burada bir notumuz var. Notumuz diyor ki, notumuz diyor ki fiilimsiler de cümlede ek fiil alarak yüklem olabilir. İşte bunlar ek fiil alıp yüklem oldukları zaman bunlar da isim cümlesini oluşturur. Tek amacımız sağlıklı olmaktı. Bakın sağlıklı olmak adı artı yardımcı eylemden oluşmuş ve benim neyimi almış arkadaşlar? İsim fiil ekini. Ve biz bunu isim diyoruz. Ve yüklem fiil neden oluşmuş arkadaşlar? Fiil öbeğinden oluşmuş diyoruz. Evet arkadaşlar, hemen hiç zaman kaybetmeden, hiç zaman kaybetmeden umarım yüklemi tespit etmekte biraz faydalı olmuşuzdur. Şimdi de diğer öğemize özne geçiyoruz. Yüklem çok önemliydi, patrondu. Özne de ondan sonra gelen ikinci elemanımız diyelim. Patronun yardımcısı da diyebilirsiniz, müdür yardımcısı da diyebilirsiniz. Nedir özne diye soracak olursanız özne için şunu söylüyoruz. Diyoruz ki yüklemin belirdiği işi, oluşu, hareketi yapan veya sözü edilen öğedir. Ne demek bu? Yüklem iş, oluş, hareket bildirmiyor muydu? Evet, yüklem iş, oluş, hareket bildiriyordu.
Yüklem iş oluş hareket bildiriyor demiştik. Evet arkadaşlar, iş oluş hareket yapan cümleler aslında fiil çekimiyle oluşan yüklemlerimizdi. Sözü edilen öğe ise ad soylu sözcüklerden oluşan yüklemlerimizdi. Şimdi bunları tanımaya çalışalım. Çünkü e, yükleme göre özneyi bulma yöntemimiz de değişiklik gösteriyor. Şunu tekrar ifade edeyim. İş oluş hareketi yapan veya sözü edilen öğe biz özne diyeceğiz. Ve hemen ilk örneğime geçiyorum. Bakın burada notumuz diyor ki işi oluşu hareketi yapan, yani fiil cümlelerinin yüklemlerini bulunurken, pardon yüklemlerin öznesi bulunurken biz eylem tabanlarına en, an mastar ekini çekimledikten sonra kim insan için ne ise insan dışındaki varlıklar için sorulur. Nasıl mı? Hemen uygulamaya geçiyoruz. Sert bir rüzgar esiyor hayallerimize dediğimiz zaman burada işimiz ne? Esmek işi. Esmek bir fiil mi, eylem mi? Evet. O zaman bu bir fiil cümlesi. O zaman ben bu fiil cümlesine en, an orta çekini getirdikten sonra ne ya da kim sorusunu soruyorum. Esen ne arkadaşlar? Sonra cümleme bakalım. Sert bir rüzgar esiyor hayallerimize. Esen neymiş? Sert bir rüzgar. Bunun tamamı benim neyimi oluşturur? Öznemi oluşturur. Çünkü bu bir sıfat tamlamasıdır, bölünemez. Hayallerimize daha sonra yer yön tamlayıcısı olarak çıkacak. İkinci örneğimize geçecek olursak, yetkililer suya sabuna dokunmuyor. Yüklem neydi arkadaşlar? Tabii ki suya sabuna dokunmamak. Çünkü bu bir deyim, deyimler bölünemez. Ve yüklemim deyimden oluştuğu için hemen buraya altına yüklem yazdım. Şimdi bakalım yüklemimize. Suya sabuna dokunmamak bu bir fiil cümlesi mi? Evet, fiil cümlesi ise fiilimize en an mastar ekini getirdikten sonra suya sabuna dokunmayan kim diye sorusunu soruyoruz. Bu da bize yetkililer cevabını veriyor. O zaman yetkililer benim öznemdir. Minik bir el sallandı ardımızdan dediğimiz zaman bakın sallandı yüklem. Sallanan ne? Sallanma işini yapan ne? Minik bir el. Minik bir el benim neyimi oluşturdu? Öznemi oluşturdu. İşte arkadaşlar fiil cümlelerinde işi oluşu hareketi yapan, yani sallanma işini yapan, suya sabuna dokunmama işini yapan, esme işini yapan öğelere biz ne dedik arkadaşlar? Özne dedik. Bu birinci tip özne bulma yöntemimizdi. Ne zaman işimize yarar? Fiil cümlelerinde işi, oluşu, hareketi yapan öğe. İkinci tip yüklemlerde ise, ikinci tip yüklemlerde özne bulma yöntemi ise biraz daha farklı. Bakın bu tip yüklemler, bu tip yüklemler ad soylu sözcüklerden oluşan cümlelerin öznesidir. Burada ne yapıyoruz? Burada ad soylu olan sözcüğümüze bu kez en an orta çekimden sonra kim ne değil, direkt olan ne ya da olan kim sorusu soruyoruz. Olan ne, olan kim? Ne demek bu? Nasıl yapacağız bunu? Hemen alttaki örneklerimize bakıyoruz. Küçük kızım çok sevimlidir. Bakın sevimlidir benim yüklemim. Yalnız burada şuna dikkat edelim. Yüklemi bulurken anlamlı en büyük birime bakıyoruz her zaman için. Sevmenin anlamı var mı? Evet var. Sevimliliğin de anlamı var. O zaman ben neyi kabul edeceğim? Sevimli.
Peki sevimlimek oluyor mu? Hayır. O zaman bu bir isim cümlesidir. O zaman hemen sorumu soruyorum. Küçük kızım çok sevimli dediğim zaman sevimli olan kim ya da ne sorusunu sorarsam sevimli olan kimmiş? Küçük kızım. O zaman bu benim neyimi oluşturur? Öznemi. Çünkü isim cümlelerinde sözü edilen öğe öznedir. Ben sevimli derken kimden söz ediyorum? Küçük kızdan söz ediyorum. Fiil cümlelerinde işi oluş hareketi yapandı. İsim cümlelerinde ise sözü edilen öğemiz özneydi. Ben sevimli derken küçük kızdan söz ediyorum. Hemen ikinci örneğe geçiyorum. Anlattığım masal çok ilginç bir aşktı. Bakın arkadaşlar, ilginç bir aşkmış. Bu benim neyimdir? Yüklemim. Ve aşk, ilginç aşk. Bu benim isim cümlem mi? Evet. İlginç bir aşk olan ne diye soruyorum. Olan ne? Yine bir söz öbeği bana cevap veriyor. Anlattığı masal. Bu benim neyimi oluşturuyor arkadaşlar? Öznemi oluşturuyor. İlginç bir aşk derken neden söz ediyorum? Anlattığı masaldan söz ediyorum. Yine bir başka örnek. Süt ılık ılıkmış. Ilık ılık benim neyim? Yüklemim. Bu bir ikilemeydi değil mi? Bölebilir miyim? Hayır, bölemem. Ve ılık ılık bu bir isim cümlesi. Hemen geliyorum buraya. Ilık ılık olan ne sorusunu soruyorum. Çünkü isim cümlelerinde olan ne ya da olan kim sorusunu soruyorduk. Ve hemen karşımıza cevap olarak ne çıkıyor? Ilık ılık olan neymiş? Sütmüş. Ilık ılık benim durumu bildiren kelimem, yüklemim. Süt ise sözü edilen öğem olarak, öznem olarak karşımıza çıkıyor. Son bir örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Bizim eski komşumuzun yeni açtığı şubedeyiz. Bakın bunun tamamı bizim yüklemimizi oluşturur. Neden? Çünkü bunun tamamı bir isim tamlamasından oluşuyor. Bizim komşumuzun açtığı şube. Tamamı bir karma tamlama diyoruz burada. İsim tamlamasıyla sıfat tamlaması iç içe geçmiş. Bu anlamda bunun tamamına biz yüklem demek durumundayız. Hatta özne bulacağımız zaman da şunu diyoruz. Bizim eski komşumuzun yeni açtığı şubede olan kim? Biz. Gizli özne olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Videomuzun ikinci bölümünde özne çeşitlerinden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.